Arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. <clears throat> on dakika sonra on dakikalık videoya hoş geldiniz. Rekorum dokuz yüz üç. Hadi o zaman başlayalım şu an. Arkadaşlar oyunu kolay sanmayın. Oyunun en sonunda oyunun adını vereceğim zaten. Ben sözümü unutmam diyeyim arkadaşlar. Daha ölmedim. Arkadaşlar oyun o kadar da kolay değil. Oyunun adını vereceğim zaten. Like değil. Skorum da arkadaşlar skorum kaç, bakamıyorum skora. Öleceğim diye korkuyorum. Zaten daha iki tane hakkımız var. Ona da bakmak istemiyorum. Hakkımın gitmesini istemiyorum ben. Ben o kadar emek harcıyorum. Bir de abone olursunuz artık yani. doksan abone ne abi? Öbür en üst katına bakıyorum on altı milyon abone, on sekiz milyon abone. Bir de bize bakıyorum iki yüz milyon aboneye geçmiş. iki yüz kırk bir milyon abone. Yemin ederim. Ben de o kadar olmak istiyorum. Zaten benim amacım amacım iki yüz milyon abone. Ona da ulaş, ulaşamazsam yani ne anlamı kaldı ki? iki yüz milyona ulaşayım. Ben yemin ederim. Ya çıkıyorum ben bu oyundan. Şu oyunu oynayacağım artık. Sıkıldım. Aa, arkadaşlar yorgun yorgun videolar çekiyorum. Ama emeğimin karşılığında lütfen like ve abone isterim ben. Haydi o zaman. Sakın. Bir de uç. Uç. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Ölene kadar oynayacağım yani. Ben buraya gitmeyeceğim lan. Evet Alex'e şey. Şey olmaz. Aa, ölene kadar oynayacağım dedim. O şaka yap. O zaman geri bas. Ve reklam ne arkadaşlar, şu reklamı geçeyim. Video açacağım. Lan sen de bit artık ya. Of be bitti. Niye kapattım şimdi? Şimdi şu kafam karıştı. İlem box. Oo, ikisi de uç. Oha. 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 Ay. Lan. Hadi eğlenelim lan. Dıpızdan, dıpızdan, dıpızdan. Hadi o zaman gidiyorum.
Gol yaptık ha. O bu oyun çok zor. Burası çok zor işte. Ah! Az kalsın şey düşüyordum. Top düşüyordu az kalsın. Çekilin Lucky. Çek. Aa lan ne yapıyorsun kaleci? Gelin daha var mı? Hiç de eğlenmek istemiyor. Hiç de eğlenmiyorsunuz ya. Hiç yok. Yine mi reklam ya? Neyse izleyeceğiz artık. Başka ne yapalım? Ah bitti. Kısa reklammış. Hadi o zaman. Ay lan lan düşecek mi? Burası ne zor mu? Aa insan düşürüyor. Bir tane insan düşürüyor. Gel gel. Ya gerçekten buraya düştüğüm için bir bak Yusuf gel gel abim gel gel gel. Ay ya. Abi gerçekten oyun çok zor. Ama o zaman öyle bir şey yapmayayım. Adamları şeye atmayacağım. Öyle oynayayım. Eğlencesine herkes. İstediğin mi olur lan? Hmm. İstiyorum lan. İstiyorum lan. Ben kapatıyorum videoyu. Lan on dakika çekeceğim. Söz verdim. Daha beş dakika daha olmadı. Yemin ederim. Telefonla G T A beş çektim. Be beğenmediler. Ne yapayım artık? Hadi o zaman inşallah beğenirler. Gel. Düşsene lan, düşsene lan. Bak gitmem mi lazım ya? Gel. Gel. Salısam. Lan! Adamları toplayacağım diye ne yaptım? Lan niye düşüyorsun ya? Abim düşmeyin gelin. Adam mı lan? Adam diyesim mi olur? Adam. Şeytan şey yapıyor. Olmadı ya. Olmuyor ya. Olmuyor. Hep reklam çıkıp duruyor. Arkadaşlar diyor bazen bazenler hiç hiç short videolar, ay short diyorum. Hiç video böyle uzun videolar çekmiyorum. O yüzden sizin, sizin için yapıyorum bunu. Hep short videolar çekiyorum biliyorsunuz. O yüzden hiç abone gelmediğini ben de biliyorum. Bazıları diyeniz de var. Abi video çek, abi video çek, niye hep short videolar çıkıyorsunuz da onları ben duyuyorum hep. Adam adam da mal yani.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şu büyük adam bir şey yaptı. Gol o. Lan nasıl çıkacağız lan? Ya Deniz. Çekil. Yapıyor. Diyorum lan. Hadi dört dakika daha geçsin de video bitirek artık. Ah, iki saattir gol atmaya çalışıyorum ya. Sabahın köründe video çekiyorum lan. Okuldan geldim zaten daha. Deniz, sen hava atmaya mı çalışıyorsun abi? Adam bu sefer kaleci olmuş. Çık çık. Lan yanlışlıkla bastım ya. Ne yapıyorum ben? Keşke basmasaydım. Bu oyunda Pele varsa yükleyebilirim arkadaşlar. Bu oyun oynamamı istiyorsanız lütfen like'lamayı bekliyorum.
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
Ben yüz abone kanalda neydi? Tarzımızda çıkacak. Onu paylaşacağım. Herkesi yüz aboneydi. Ama onu direkt geçtim ben, yirmi abonede falan çektim ben. O yüzden bu seferliğine sözümü verdim. Kendi yüze gelecek. yirmi bir tane gol mü? Oo, gol yaptım. Oy. Oy, evet ikisini de geçtik lan. Ya hep reklam çıktı duruyor ya. yedi dakika. Geç buralarda. <laughs> Arkadaşlar bak izin. Bu gol size gelsin. Ulan ben deyince ne oluyor lan? Ben deyince ne şey oluyormuş lan? Bu gol size gelsin dedim bak. Bu gol size gelsin arkadaşlar. Oha lan ben hep elli beş skor yapıyorum lan. Size yetmiş beş skor geldi. Evet hadi bu da bana gelsin. Lan ne oluyor? <laughs> Ya bir de benimkine bakın, bir de arkadaşlara bakın. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben ev şeyde de ise şey çekeceğim. Neydi adı? İşte neydi adı ya? He, resim çekeceğim pardon. Resim çekeceğim arkadaşlar. Şurada kameramı görebilirsiniz. Burada kameram var. Yani burada kameram var. Devam ediyoruz artık. Geldik. Arkadaşlar bu gol size gelsin. Piu piu. Geliyoruz. Üç tane canı var adamın.
Verdim. kırk beş skor oldu lan. Hep elli beş yapıyordum. İlk defa kırk beş yaptım. Lan nereye uçuyorsun ya? Tam da diyecektim ki bu gol bana gelsin diyecektim. Hadi bu gol arkadaşlarımıza gelsin. Adamı yamultmadan hop. İşte böyle yaparlar. Al şunu. Lan yine mi reklam lan? Hadi şu reklam bitsin, video açarım birazdan. Lan lan video dur. Lan neyse artık. Bile reklam. Uy ya ben işte ben, ben bunlarda çok iyiyim bak. Bunları çok, çok seviyorum bak. Bak şu üsttekiler niye, niye alamıyoruz ben de bilmiyorum. Zıpla lan. Lan zıpla lan lan. Oo. Gerçekten bu çok güzel oyundu. Kabul ediyorum. Hadi o zaman sonraki oyunumuza geçelim. Ha, oyun diyorum. Sonraki maça geçelim. Bu ilk Pasya diye bir şey. Lan. <laughs> Oyunun bug'ını buldum lan. Aa, on dakika geçmiş la. Video kapatma zamanı geldi. Arkadaşlar video güzel mi? Yorumları yazarsınız artık. üç, iki, bir. Kameram da gitti artık. Haydi o zaman video bitsin.